Sevgili izleyenler, şu anda da e, Keşan İdmanyurdu Kulübü Başkanı Sayın Taner Karatepe ile birlikteyiz. Sayın Karatepe, biliyorsunuz e, Keşan Belediyesi Facebook sayfasında logolarla ilgili bir e, amblem, logo amblem beğenir misiniz diye bir paylaşım oldu. Ve buradan da kamuoyu yeni bir kulüp Keşan Belediyespor'un oluştuğunu ve kurulduğunu öğrenmiş oldu. Bu logo sayesinde öğrendi ama bugüne kadar bu kulüple ilgili herhangi bir belediyeden bir açıklama yapılmadı. Hangi logoyu beğenirsiniz diye e, vatandaşa soruldu ve kamuoyuna da kulübün belki de kuruldu, böylece açıklanmış oldu. Siz Keşan'daki Keşan İdmanyurdu Kulübü Başkanı olarak bu kulübün kurulmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi Erdoğan abi, e, biz de basından öğrendik. E, nasıl e, yorumluyorum? Bunu şuna benzetiyorum. Yani bir e, babanın, annenin on tane evladı var. E, ya bu evlatlardan e, ben mutlu mesut değilim. Bir tane de evlatlık alayım bakalım o nasıl olacak e, tarzı bir şey e, düşünüyorum. Ya da en güvendikleri evladı acaba farklı bir kimliğe mi büründürmek istiyorlar? E, benim sözlerimi anlayan anlar, en güvendikleri, en çok üzerine titredikleri evlatları acaba farklı bir kimliğe mi bürünecek? Bakalım, bekleyip göreceğiz. E, çok tuhafıma gitti yani. Buna niye gereksinim duyuldu? Neden böyle bir yola girildi? E, düşünüyorum, ben bir mantıklı bir izah bulamadım. <laughs> Bekleyelim bakalım, görelim. on tane zaten e, kulüp var. E, belediye bir tane e, böyle bir şeye girmesi e, hangi neyi sahiplenecek, hangi kulübü sahiplenecek veyahut da bu nasıl bir yol izlenecek? Çok merak ediyorum. Bekleyip göreceğiz.
Bir de şunu da sormak istiyorum. Aslında Keşan Belediyesi'nin zaten bir kulübü var. Keşan Belediyesi Yelken ve Su Sporları Kulübü.
Evet.
Bu kulübün de isim değişikliği yapılarak tek kulüp yine Keşan Belediyespor olsun. Yani böylece hem windsurf hem yelken hepsi bütün diğer branşlarda katılabilir miydi? Bu konuda ne diyeceksiniz?
Ee, ama işte ince detay benim az önce söylemek istediğim bir e, mizah içeriyordu. Bir soru işareti var orada. Bence farklı bir şey çıkacak bu işin içinden. Ee, o yelken kulübüyle alakaları yok. Bunlar e, farklı bir yola girecekler. Farklı bir kimliğe bürünecekler.
Bunu biraz aç, açarsanız desem ne diyeceksiniz?
Ee, İşte on tane çocuğu beğenmedik. Biz bir tane daha çocuk e, alalım.
Evlatlık aldık diyorlar.
Evlatlık alalım ama olmazsa da en üzerine titrediğimiz çocuğumuzu e, daha farklı bir dizayn edeceğiz gibi bir şey. Ama dokuz tane çocuğun çocuk e, ne olursa olsun anlayışı hakim gibi görünüyor.
Peki, teşekkürler Sayın Karatepe.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, şu anda da Ev, e, Evren Bulut, Keşan Kültür Spor bin dokuz yüz seksen dört Keşan Kültür Spor Kulübü Başkanı Evren Bulut'la beraberiz. Sayın Bulut, e, Keşan Belediyespor diye yeni bir kulüp kuruldu. Bizler de Keşan'daki kulüp başkanlarımıza Keşan Belediyespor'un kurulmasını nasıl karşılıyorsunuz diye soruyoruz. Siz e, Kültür Spor Başkanı olarak bunu nasıl değerlendireceksiniz?
Öncelikle merhaba.
Şimdi Keşan Belediye Spor Kulübü'nün kurulmasını biz de sizinle beraber hep beraber yeni öğrendik. Hangi kategorilerde olacaklar, hangi spor dallarında olacaklar şimdi bilmiyoruz. Bununla ilgili galiba Keşan Belediye Spor Kulübü'nün kulüp başkanı da Sayın Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu'ymuş, öyle duyduk. Bununla ilgili e, bir bilgilendirme açıklaması yapacaktır. Futbolda mı, voleybolda mı, basketbolda mı hangi kategorilerde katılacağını bilmiyoruz. Belediyespor'un neden kurulduğu e, diye bir yazılı açıklama yapacaktır herhalde Sayın Helvacıoğlu. Onun dışında bir kulüp eksikliği mi gördü veya e, olan kulüplerde bir eksiklik mi gördü acaba Sayın Belediye Başkanı? Bu yüzden mi böyle bir kulüp kurma kararı aldı? Hep beraber Sayın Belediye Başkanı'nın bununla ilgili yazılı ve görsel bir açıklama yapacağına umut ederek beklemekteyiz biz de Keşan Kültür Spor Kulübü olarak. Yeni bir kulüp kurulması e, Keşan'a artı mı değil mi? Keşan Belediyespor'la beraber bir de Özen Spor diye bir kulüp kuruldu. Yani Keşan ilçesine beş, altı, yedi tane spor kulübü benim kendi fikrim çok.
Veteranlar da hatta on iki veya on bir kulüp sayısı.
He. Ya uzun vadede baktığımız zaman zaten bu şekilde yani e, spor yapma amacıyla mı kuruluyor? Sportif anlamda başarı için mi kuruluyor? Yani spor kulüplerinin bu anlamda şimdi bütün kulüp başkanlarının ortak da hedeflerini, e, kulüplerinin yönetim şekillerini, planlamalarını da anlatmaları gerektiğini düşünüyorum. Şimdi haydi yedi kişi, sekiz kişi, on kişi bir araya gelip bir spor kulübü kuralım. Şimdi biz geçen yıl ilk kez liglere katıldık. Ama e, yani bir kulübü idare etmek o kadar da dışarıdan göründüğü kadar kolay değil. Şimdi göreceğiz. Özel spor kuruldu. E, ikinci amatörden başlayacaklar bildiğimiz kadarıyla. Şimdi Keşan'da birçok da artık e, lisanslı futbolcu var. Bu lisanslı futbolcuların lisansları da hepsi belli kulüplerde. Artık şu şartlarda sıfırdan oyuncu yetiştirmek de gerekiyor. Yani çok kolay değil e, takımlara oyuncu kazandırmakta. Keşan Belediyespor'u da, Özel Spor'u da hep beraber göreceğiz.
Peki.
Ama Sayın Belediye Başkanı